Eğer bu çiğ böreği siz yapsaydınız Gamze Hanım'ın sizi eleştirmesini ister miydiniz?
Kesinlikle öyle bir şey hakkı yok canım. Kendi böreği de sıkıntılıydı çünkü. Daha da sıkıntılıydı.
Ne demek? Ne demek siz bir şey söyleyeyim mi?
Ya bu şekilde ve hayır bir de
Asıl bu böreği siz eleştiremezsiniz. Yani Gönül Hanım'a göre siz daha bence geride kalıyorsunuz.
yapan kişi zaten kabullenmiş. Siz kabullenmiyorsunuz.
Şöyle şunu bile siz açamazsınız. Bunu siz de kabul ettiniz.
Yapan kişi kabullenmiş.
Yani Gönül Hanım aslında size fark yarattı şu böreği açarak ki siz farkı falan şöyle söyleyeyim.
Ya yarın farkı göreceksin de yapan kişi kabullenmiş.
Siz asıl siz ben hiçbir el açması yapmıyorum. İşte hamur işine karşıyım.
Mehmet abi bir şey falan yapamıyor musun bu derece? Hani şöyle bir küçük hamur yoğurup da.
Kadir Bey hamur işine bile karşıyım dedi.
Yok onu yaparım canım.
Ama yaparım diyor bak.
Yapamam dedi. Tezata düşüyor.
Hayır şey yaparım. Kalkıp açıp yani.
Benim günümde yapamam dediniz.
Hayır şimdi az önce Gamze Hanım dedi ki siz bunu bile yapamazsınız dedi.
Yok canım sen de abartma bu çibir.
Ben böyle bir masa boyunda bir börek açtım.
Ay, sonuca varamadın.
Siz bana sonuca vardım. Gayet güzel kızarmıştı. Olması gerektiği gibiydi. Siz ben kesinlikle hamur işine karşıyım.
Hı.
Ben hiç bir şey açamam
Hayır hayır.
Siz masada sonuca varmış bir börek görmediniz mi önünüzde?
dediniz.
Kesinlikle yoktu canım. Ve kabul de
Masa
Gayet sonuca
etmiyor.
kadar açılmış.
varmıştı.
Ve de kabul de edilmedi yani.
Evet, görecekler ekranda.
Kalın olmuştu ama.
Tebrikler Gönül Hanım, sizi tebrik ediyorum.
İnanın Kadir Bey'in
Kalın olmuştu.
Kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
elleri görünüyordu alttan.
Görünüyordu ama pişince şimdi biz de aynı fikiriz.
Neyse o ya, yapacak bir şey yok.
Hani Kadir Bey tezatını söyleseydi ama Kadir Bey de bizim fikrimize katıldı yanlış
Evet dörtleri ben de.
Yani şimdi börek sadece benim sizin önünüzde de denk geldi.
hatırlamıyorsam. Yani
Herkesin damak
Eli
Herkes aynı şeyi
lezzeti
görülüyordu.
söyledi zaten Gamze
farklı olabilir
İncecik
Hanım.
ama.
açılmıştı. Yani inan şunun
bence bir masada herkes aynı şeyi
Yani şu Gamze
şu kalınlığın
eleştiriyorsa.
Hanımcığım şunu demek istiyorum.
1/3 kadardı.
Bakın zaten açma konusunda çok pardon.
Açılmasında problem yok Gamze Hanım. Hamur olmuştu.
Mutfak kısmında, açılma kısmında zaten sizi tebrik ettim.
Evet.
Alkışladık ekipçe, inanılmaz güzel ince açtınız. Pratikliğinize zaten diyecek lafım yok. Masanın başında da sizi tebrik ettim. İnce açıldı ama sonuca baktığımızda pişmiş bir börek değildi önümüze gelen.
Yani benim her zaman yaptığım püf noktalarını
Yani bakın her zaman iyi yapmış
Ama keşke o
her zaman,
olabilirsiniz.
su dökmesi.
Şunu çok pardon.
her zaman. Bakın su dökme olayı da inanın bir püf nokta.
Gamze Hanımcığım bir beni dinleyebilir misiniz? Püf nokta olabilir.
Kadir Bey ilgilemesin.
Evet.
Süre zarfı içinde eğer süre böreğin pişmesine yetmediyse hamur kalmış da olabilir. Yani bunu kabul etmek de büyük bir erdemliktir. Size kimse börek açamıyorsunuz diyemiyor. Yanlış anlamayın sakın.
Yo yo. Hı hı.
Lezzetli de içini yapmıştınız ama süre zarfı içinde pişmesi yetişmedi böreğin.
Şunu sorabilir miyim? Ben ayar bölümünü açtım. Her zaman pişirdiğim yerde pişirdim.
Evet. Evet. Siz normalde o böreği ne kadar sürede pişiriyorsunuz?
Sürem o sürede pişiriyorum. Aynı nar gibi.
O süre dediğiniz kaç dakikada pişiyor börek? Normalde böyle bir saatten aşağı pişiyor mu börek?
Yani ben onu takip ediyorum Kadir Bey. Bakıyorum mesela kızarmasına.
Çünkü normalde biz mutfakta o böreği pişirdik ne kadardı?
Şöyle söyleyeyim, fark ettiyseniz börek birazcık tutundu. Yani o üst kısmı.
Hayır, siz o böreği attığınızda son 15 belki 20 dakikamız vardı.
Kadir Bey özür dilerim.
Şöyle.
Aynen.
Yani 15-20
Hayır, bir şey söyleyebilir miyim?
Zaten pişmez.
çok pardon
Ya
Börek her şeyini...
15-20 dakikada pişecek bir börek değil o.
bir şey
Hayır,
Benim
söylemeye gerek yok.
15...
yani en az 40 dakika falan gerekmiyor mu o
Aynen. Minimum 40.
Kadir Bey şu anda ne desek
böreğe?
Evet.
diyelim Gamze Hanım her zaman kuyu.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Kabul ettirecek, ettirmeye çalışacak.
Ben üzeri
Onun için bence yeterli. <laughs>
Şunları alalım mı?
takibini yaptım. Üzeri tutunduktan sonra dediğim gibi suyunu döktüm ve nar gibi kızardı.
Peki olabilir, böreği pişirememiş olabilirsiniz.
Sürem içerisinde.
Bu sizden neyi eksiltir?
Pişiremesem çiğ olurdu, fazla tutsam
Ama çiğ dediniz zaten.
Gamze Hanım gerçekten evde de o şekilde mi
yanardı.
Ya niye kabul ettirmeye çalışıyor?
sunuyorsunuz?
Ettirme ya.
Gerçekten o şekilde sunuyorum. Nar gibi çiğ hamur.
Kimse demiyor mu hani pişmemiş bir tık daha pişseydi?
Hayır, olur mu öyle şey? Daha ne kadar pişebilirdi?
Peki bak tekrar soracağım, yani gene çiğ deseler kabul etmeyecek misiniz?
Ama Kadir Bey, yani ben de yedim ve her zaman da yapıyorum bu
Etmeyecek.
Siz şey mi diyorsunuz yani ben kendi böreğimden eminim kim ne derse desin.
böreği.
Aynen öyle.
Ben kendi böreğimden eminim. Evet, gerçekten.
O böreğin minimum bir 15 dakika daha pişmeye ihtiyacı var.
O zaman daha fazla konuşmayalım.
Olacak abi.
Yani 20 dakika gibi değil. Hayır, biz zaten böreği koyduktan sonra pideli köfteleri yapmaya
<laughs> Ya.
Yani ama şu an itibariyle biz daha börek hakkında konuşsak da bir
gittik.
Yok,
Yok yani
faydası yok.
faydası
Yo yo, yani öyle 20 dakikada pişmiş bir börek değil benim böreğim.
Gamze Hanım alabilir miyim?
Biz onu koyduktan sonra
20 dakikada değil zaten 15 dakikada pişti. 15 dakika.
olur mu son?
Kadir Bey dedi ya son 15-20 dakika kala koyduk dedi.
15 dakika kala girdi fırına. Son 15.
15 dakika bile ise o bile iyi gene yani.
iyi bir
Daha bile çiğ kalabilirdi. Hani en azından üstü
Aynen.
Yani
kızarmıştı.
Çiğ değildi, gayet iyi kızarmıştı ve belirli ısıda pişti.
Gamze Hanım'ın şimdi sizin bu tepkiniz de yanlış şimdi.
Heh.
Masadaki diğer arkadaşlara sizin de derseniz deyin ben böreğimden
Zan altında kalıyorum.
Ben dedim, ben diyorum size.
eminim.
Yo yo, eğer ben
Yani hiç hayatta yanlış yaptığınız kısım olmuyor mu?
<laughs>
şöyle olabilir, benim de hatalarım var tabii ki kabul ediyorum.
Kabul ediyor musunuz peki hatalarınızı? Börek pişmedi diyelim, ne olacak yani?
Ama şöyle yüksek
Bakın açamadınız diyemiyoruz. Hamurun hakkından da gelemediniz diyemiyoruz. Sadece börek süre zarfında yetişmedi.
ısıda pişirseydim eğer ben onu normalde, hayır ben size de söyledim mesela, dedim ayarını kısalım Kadir Bey, pişmesi gerektiği gibi pişsin.
Yine bir açıklamanız var tekrarında yani.
Sonrasında kıstık mesela. Siz dediniz ya başta ısınsın yüksek mi açsak dediniz. Kıstık, ben her zamanki pişirdiğim ısıda pişirdim.
Anladım. Peki o zaman ben de size şunu söyleyeyim. Şu anda ne derseniz değil, ben o gün hiç pişmemiş bir börek yedim.
Yani önümüze de öyle
Bana göre
Evet.
geldi.
Kadir Bey bir de ben bir
pişmişti Kadir Bey.
Peki
şey çok
Benim tabağıma da öyle
tamam. Tamam diyelim.
merak ediyorum. Bir insanın yapmadığı bir şey eleştirmesi bana saçma geliyor.
geldi. Dün
Bu kadar emin bir şekilde.
Evet, o konuda haklı.
Mesela Mehmet Bey hamur açamıyor ama çok emin bir şekilde eleştiriyor.
Bir dakika, ben yani eleştirmek için sadece açmak gerekmiyor ki.
Ve bana böyle bir şey söyleyemez. Söyleyemez.
Ben
Kadir Bey, ben tabaklarınızı.
Yok, bilmek gerekiyor ama onu.
o zaman hayır, gurmelerin hepsi şey mi biliyor yani?
Evet.
Sadece yediğimiz şeyi
Yemeği
Biliyor.
eleştiremeyiz.
yapmayı da biliyorlar.
Biliyor.
Bütün tatlıları, yemekleri yapmayı da biliyorlar.
Şöyle söyleyeyim mi? Yani şöyle söyleyeyim.
Seda Hanım tabağınızı alabilir miyim?
İtalyan mutfağı, Amerikan mutfağı, Yunan mutfağı hepsini biliyorlar.
Gamze Hanım tabağınızı alabilir miyim?
Yani şunu söyleyeyim size.
Öyle bir şey söylüyorsunuz ki yani.
Şimdi mesela temizlik yarışmasına katıldınız değil mi? Ben işte temizlik yapıyorum ama işte televizyonun üzerine silmiyorum, atıyorum peteği silmiyorum diyemezsiniz.
Hayır, ne alakası? Ya dediğiniz var ya, biri Anya biri Konya.
Hani şurayı öyle değil.
Gönül Hanım'ın sofrasını bugün de onu konuşacağız.
Evet, yemek konusunda gurme bir
Genel şimdi
Onunla onu nasıl
insan yemek, evet yani biri
yemek şimdi
bağdaştırdınız Gamze Hanım, onu anlamadım ben.
Anya biri Konya yani.
yemek ay şöyle bir şey var. Şimdi yemek yapıyorsunuz. Ben sadece çorba konusunda uzmanım diyorsa o zaman bir yemek yarışmasında
Ama şimdi burada damak lezzeti, yemekten anlama önemli ya.
Hayır canım ya, öyle bir şey diyorsunuz ki.
Şimdi mesela bunu daha önce biz yarışmacılarla tartıştık.
tamam. Peki
Öyle bir şey olamaz canım.
Dediler ki siz börek açmıyorsunuz, böreğimi eleştiremezsiniz. O da dedi ki börek açmıyorum ama börek yiyorum dedi.
Olur mu öyle şey canım?
Bir böreğin nasıl olması
Aynen öyle.
Evet.
gerektiğini biliyorum. Yani şimdi bir börek önünüze geldiğinizde o böreğin lezzetli olup olmadığını anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Kesinlikle canım, çok saçma bir konu yani bu.
Önemli olan bu.
Önemli olan lezzet.
O da öyle ama
Şimdi mesela ben Muradiye çorbasını daha önce hiç yapmadım.
ya
<laughs> Yani
Evet.
Şimdi Muradiye çorbasını daha önce hiç yapmadım diye bugün ben Muradiye çorbasını eleştiremeyecek miyim?
lezzetine bakacak.
Lezzetine bakacağız.
Kesinlikle çok çok ilginç bir şey söylüyorsun.
Ben
Hiç alakası yok.
ama o zaman hayır
Rize'ye gittim.
Konuşmak
Çok pardon.
olması olur mu öyle şey?
için konuşuyorsun şu anda. İnan bana. İnan bana onun için konuşuyorsun ya.
Olur mu öyle şey ya?
İnan bana onun için konuşuyorsun yani.
Yani küçücük bir hamur açmadığınızı söylüyorsunuz.
Vur. Tamam.
Bana diyorsunuz ki sen yorum yapamazsın.
Ben
Ne kadar ağır bir eleştiridir bu.
kim dedim? Ben mi dedim onu?
Siz dediniz ki bu böreği...
Ben demedim. Seda Hanım bana de.
Hayır, siz bana dediniz ki siz bu böreğe yorum
Bugün de Gamze Hanım'ın sofrasını konuşacağız zaten.
Yorum
yapamazsınız dediniz.
Yok, onu Seda Hanım dedi.
yapamazsın demedim. Lütfen ya.
ben dedim.
Hayır bana...
Ne oldu Mehmet Bey, niye bu kadar gerildiniz?
Yapamazsından ziyade hani yap.
Ya hayır, illa bir şeyi kabul ettirecek ve yani hiç alakasız şeyler söylüyor. Temizlik orayı silemezsen o olmadı ya. Bunun ne alakası var? Gurme bir insan.
Hayır bir bütündür yani bu.
Bütün gurmeler dünya mutfağını yiyor, yemeklerden anlıyorsa adam ahtapotu da mı yapacak?
Temizlikten anlıyorsanız anlıyorsunuzdur. Yani iyi yemek yapıyorsanız her konuda
Ahtapotun güzel olduğunu bilip bilmemekle veya gidip yeni kilis tavayı mı yapacak yani? Nedir bu yani?
Hayır, merak edersiniz ama. Mesela ben ahtapot yapmıyorum.
Ya olur mu? Çok çok ilginç şeyler.
Ama siz mesela yarın ahtapot yapsanız, hayır şunu söylerim.
Ahtapot o zaman eleştirmeyecek misin? O zaman ahtapotu eleştiremeyecek misin?
Ben bunu gerçekten yapmadım.
Eleştirmeyecek misin?
Bilmiyorum ama işte tebrik ederim, takdir ederim, araştırırım.
Eleştirmeyecek misin işte? Tamam ben de aynısını söylüyorum işte.
Püf noktalarına bakarım.
Tamam aynısını yaptık.
Evet derim ya, siz benim yapamadığım bir şey yapmışsınız. Sizi tebrik ederim derim.
Gamze inan yani inan laf olsun diye konuşuyorsun yani şu ekranda konuşayım diye konuşuyorsun.
Derim bunu. Laf olsun diye konuşmuyorum.
Hiç alakasız şeylerden bahsediyorsun.
Siz laf olsun diye konuşuyorsunuz. Bir yemek yarışmasında ben hamur işine karşıyım.
Çok alakasız şeylerden bahsediyorsun.
Ben hamur işini açamam, anlamam, beceremem.
Hamur işine karşıyım demedim. Hamur işine karşıyım demedim. Hamur işine karşıyım demedim. Senin menünde 3 tane hamur işi vardı. Karbonhidrat vardı. Yığmışım bir de karbonhidrat. Ya börek olan yerde.
Burada da bayağı et kıyma ağırlıklı ne yorum yapacaksanız bekliyorum yani.
Peki buraya yorum yaptınız mı? Tavuk, ondan sonra et sote, sonrasında işte kıyma.
Yaptım işte. Tavuk.
Yani burada yok mu karbonhidratsız bir günde miyiz şu anda?
Ya karbonhidrat bir tane, sadece bir tane hamur işi yapmış burada.
Bugün bol bol protein alacağız. Bir tane de ama çorba tavuklu, çiğ börek kıyma, yemek kıyma, ay et.
Tamam.
Etli.
Yemek kuşbaşı tamam evet.
Evet.
Evet, 3 tane.
Ne yapacaktı şey, zeytinyağlı mı yapacaktı yemeği de?
Yani bir sebzeli bir şey olabilir.
Niye yapmasın? Siz karşı değişik şeyler
Salata var zaten yanında.
Yapabilirsiniz.
açıksınız, niye yapmasın?
Evet.
Salata var zaten. Ana yemek zeytinyağlı mı olur?
Hayır, bir sebze.
Kurban olayım size ya.
Mehmet Bey bugün çok savunuyorsunuz Gönül Hanım'a.
O
Ben
Hayır, ana yemek zeytinyağlı mı olur?
Yani
gününe uyuyor olabilir
pozitif ayrımcılık yaptığınızı düşünüyorum.
gününüzü oynuyorsunuz.
Önünüze şu anda zeytinyağlı diye ana yemek koysa kıza demediğinizi bırakmazsınız. Saçmalayın gözünüzü seveyim ya.
Ay siz ne koyacaksınız? Çok mu?
Mehmet Bey
Pilav koymuyorsunuz,
Mara.
ekranda izliyorlar.
zeytinyağı koymuyorsunuz.
İzlesinler.
Seda, sen de Gamze Hanım'dan taraf mı oluyorsun?
Ekranda izliyor.
İzlesinler lütfen
Hayır,
Hayır.
ya.
Hayır.
farkında.
Yok, Mehmet Bey dedin ya Gönül Hanım savunuyorsun diye.
Aa.
Mehmet Bey, yarın sizin gününüz ya. O yüzden şimdi burada bu şekildesiniz.
Benim kimseyi koruduğum yok. Yanlış anlaşılmasın. Kim ne hak ediyorsa onu söylüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.